Benim bir de İstanbul maceram var. dokuz yüz doksan beşte başlayan. Yağmurlu bir Kasım gününde. Heyecanlı, bir o kadar da gergin. Yazmıştım İstanbul'u ilk kitabımda. İster gel, ister gelme. Geçmeziyem bu şehrin. Men güzelden anlaram, İstanbul şahı şehrin demiştim bir gezmede İstanbul'u. Şimdi, şimdi ne yazmaya, ne gezmeye, şimdi kötüleri üzmeye gidiyorum. doksan beş Kasım'ında yağmurla beraber. Kapalı çarşıda Orhan Veli ile tanışacağım. Topkapı, Ayasofya, Sultanahmet. Belki de dervişlere karışacağım. Kim bilir, bir bakarsın Boğaz'da teknelerle yarışacağım. İhtimal zayıf ama belki de en bilinmedik küfürlere alışacağım. İstanbul, sana geliyorum yağmurla beraber doksan beş Kasım'ında. Böyle başladı işte, böyle gidişle. Ve doksan altı Kasım'ında yağmurla beraber döndüm. Heyecanlı, bir o kadar da üzgün. Ne mi oldu? Ne mi kaldı geride? Bir deniz, yaş on sekiz, sonuç aşırı doz. Hayalleri, anıları bir küçük not defterinde yazılı, o kadar.
İki, Can. Yaş on yedi. Topuğundan bile iğneliydi. Son sözünde yaşamak istiyorum dedi. Uyuşmadan yaşamak. Üç, Esrahan. Ey güzel gözlü kız. Çok uğraştık seninle biz. Yaşamam için küçük, ufak bir sebep demiştin. Denizi göstermiştim. Öldü demiştin. Oysa ben maviliği demek istemiştim. Gözlerin gibi. Şimdi cezaevinde. Zaten evinde de cezalıydı. Dört, beş, altı. Gider böyle geride kalanlarım. Ey be İstanbul, ey uyuşuk taş toprak, bana güzellikten söz etmeyi bırak. Ben senin o ışıltılı gecelerinde, o boğazının sahte kalabalığında bir tek şiir yazmıştım sevgiliye. Yalnızlıktan bunalıp da. Denize kızıllık düştüğü anda bir martı misali havalanırım. Aklımdan gözlerin geçtiği anda en durgun sularda dalgalanırım. Ellerin gerekli su içmek gibi son dilek misali bir idamlıkta tutmalı, sevmeli, okşamalıyım. Şefkatin olmalı bu karanlıkta. Topu topu bu işte geriye kalan. Kimi mezar taşında, kimi yalnızlığın ak kağıdında. Ve benim için İstanbul artık sabıka kaydında. Ve benim için İstanbul artık sabıka kaydında.